Evet efendim, bugün sizlere Kart Finans'ın Trendyol kredi kartını tanıtacağım. Bu kredi kartı QNB Finansbank'ın çıkarmış olduğu ve Trendyol'da anlaşmış olduğu bir kredi kartıdır. Bu kartın aidatı yoktur. Evet, çok güzel bir özellik. Ama diyelim ki siz QNB Finansbank'ta önceden kredi kartı sahibiyseniz maalesef kart aidatı ömür boyu yerine sadece bir yıllık ücretsiz oluyor. Yani siz eğer QNB Finansbank'ta önceden kredi kartı almışsınız veya şu an kullanıyorsanız sadece bu kartı aldıktan sonra bir yıl aidatsız olarak kullanabiliyorsunuz. Ama diyelim QNB Finansbank'tan ilk defa kredi kartı alıyorsunuz. Yani benim gibi ilk defa kredi kartı alıyorsanız kart aidatı ömür boyu ücretsiz. Evet, böyle bir iddiaları var. Şimdi avantajlarından bahsedeceğim. İlk önce bu kredi kartı nereden alınır? Onu göstereyim. Trendyol uygulamasının ana ekranının orta kısmında CARDFİNANS Trendyol kredi kartı kısmı var. Buraya tıklıyoruz. Evet, yazılım güncelleme de geldi. <laughs> E-telefon eski aslında, neyse. Buradan TC kimlik numaranızı ve cep telefonu numaranızı yazmanız lazım. Dediğim gibi QNB Finansbank'a ait, yani güvenli yazabilirsiniz. Şimdi aşağı kısımda sıkça sorulan sorular var. Ben bunları özetleyerek anlatacağım. O yüzden video kısa olacak, merak etmeyin. Bu kartın avantajları nedir peki? Trendyol yemekte %5 indirimi sağlıyor. Bu indirimler, para puanlar Trendyol'da geçerli maalesef. Sadece Trendyol'da geçerli. Diğer Trendyol alışverişlerinde %1 indirim sağlıyor. Peşin fiyatına 6 taksit var Trendyol için. Şu an hepsi burada da 6 ay taksit imkanı sunuyor. Ama bu kart özellikle Trendyol için çıkmış bu arada. O hepsi burada için çıkan, hani normal QNB Finansbank kredi kartı için de geçerli. Ömür boyu kart ücreti de yok dediğim gibi. Şimdi ekstra bir avantaj olarak Trendyol için sunulan avantajlardan birisi de elit olma avantajı. Elit üyelik nedir peki, ondan bahsedeyim. Diyelim ki siz normal müşterisiniz. Trendyol'daki normal hizmetlerden yararlanabiliyorsunuz. Ama eğer elit müşteri olursanız Trendyol size ekstradan avantajlar sunuyor. Bu avantajlar nedir? İşte kargo ücreti ile ilgili mesela işte belli bir miktarda alışveriş yaptığınızda kargo ücretsiz oluyor. Ekstradan müşteri hizmetleriyle vesaire daha iyi anlaşma vesaire vesaire kampanyalar, hediye kodları vesaire size sunuyorlar. Ve Trendyol kredi kartını alırsanız iki kat daha hızlı elit üyelik sahibi olabiliyorsunuz. Yani her alışverişte normal müşterisiniz. Her alışverişte size puan veriyorlar. Bu puanın barajını geçerseniz elit üye oluyorsunuz. Ama eğer Trendyol kredi kartına sahipseniz şöyle de göstereyim. Bakın iki kat daha hızlı elit puan kazanabiliyorsunuz. Yani 3 kat oluyor sanırım. Çünkü bir kat normalde var. 2 kat daha hızlı. 3 kat Elitliğe yaklaşabiliyorsunuz. Hani ben size dedim ya %1 işte para puan veriyor, %5 para puan veriyor. Evet veriyor, çok güzel ama şöyle bir şey var. Bu para puanlar belli bir sınıra tabi tutuluyor. Evet, gördüğünüz gibi 50 TL. Daha fazla olabilirdi en azından. Bu arada bu kredi kartını her yerde kullanabiliyorsunuz, merak etmeyin. Sadece Trendyol'da ekstradan avantaj sunuyor. Şimdi artı yanlara devam edelim tabii ki de. Artı yanları bitmez bu kredi kartının. QNB Finansbank olarak ekstradan ATM A olarak şöyle gösterecek olursam, diyelim ki banka kartınız var. QNB Finansbank ATM'leri hariç TEB ve Denizbank ATM'lerinde aylık 3 işlem ücretsiz. Bu 3 banka arasındaki bir anlaşma aslında. Her 500 TL ve üzeri alışverişe 100 TL Trendyol hediye parası, yani Trendyol para puan veriyor. Ve toplam 10 defa bu alışveriş yaparsanız 30 Eylül'e kadar bu arada 1000 TL para puan veriyor. Eksi yanları nedir? Bu kartın eksi yanları da var tabii ki de. Kart şifresi kısmında mobil bankacılıktan şifrenizi kendiniz oluşturamıyorsunuz. Normal kampanyası QNB Finansbank kredi kartı kampanyası olarak az. Bana az geldi açıkçası. Puan ile borç ödeyemiyorsunuz. Akbank, Ziraat Bankası veyahut Garanti Bankası gibi bankalar kredi kartlarındaki puanları borç ödemede kullanabilirken maalesef siz kullanamayacaksınız. En azından mobil bankacılık için geçerli. Puanlar süreli. Evet. Normalde diğer bankalar da süreli puanlar getiriyorlar. Yani bir ay süreli puanları getiriyorlar ama açıkçası Trendyol puanlarının süresiz olmasını isterdim. Eğer buradan Trendyol veyahut QNB Finansbank yetkilileri izliyorsa umarım yani bu tür özelliklere dikkat ederseniz çok seviniriz. En azından daha güzel bir kart olur. Ve bu arada şunu fark ettim. QNB Finansbank'ın banka kartıyla neredeyse aynı. Sadece üst kısmına Trendyol logosunu yapıştırmışlar diyelim. Bu kart için ekstra böyle bir şart yok. Yani çalışmanız lazımmış, öğrenciymişsiniz, hiç fark etmez. Çünkü ben lise mezunuyum, bana da verdi. Bu kart özel müşteri kısmına çıkmamış. Herkes alabilir. Tabii ki de kredi notunuza göre değişebiliyor. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım size faydalı olmuşumdur. Yorumlar kısmına güzel düşüncelerinizi bırakmayı unutmayın. Bu arada like atarsanız da beni ayrıca mutlu etmiş olursunuz. Ve bu arada umarım abone olmuşsunuzdur. İyi günler.